Arkadaşlar, Oto Start kanalından hepinize merhaba. Yeni bir otovlogla daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz sıfır satışı yapan yetkili bayilerde son durum nedir? 2020 model araç var mı? 2021 fiyatları nedir? Kampanyalar var mı? Aynı zamanda galerilerde son durum ne? İkinci el satışı nasıl? Kısaca onun hakkında bir bilgi vereceğim size. Şimdi biliyorsunuz bu sıralar çokça video çekiliyor. Benim karşıma denk geliyor. Otomobil fiyatları yok düşecek, yok çıkacak diye pek çok insan beğeni için, tıklanma için bilgisizce araştırmadan yorum yapıyor arkadaşlar. Biz size yetkili bayilerdeki satış müdürleriyle, ikinci el satış yapan galerici satıcılarla detaylıca enine boyuna görüşüp ve ODD'nin verilerini kullanarak size güzel, net bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bu videoda onlardan biri olacak. Yani biliyorsunuz artık otomobil fiyatları çok yüksek. Bunu defalarca söylemenin anlamı yok. Biz 2020'nin sonuna doğru sıfır araçlarda bir kampanya olacağını, ikinci el otomobillerde de %15'e kadar indirim olacağını söylemiştik. Nitekim dediklerimiz çıktı, oldu. Bizim önerilerimizle araç alan arkadaşlar bize hem Instagram'dan hem YouTube'dan ulaşarak mesajlarını atıyorlar. Tekrar o arkadaşlara teşekkür ediyoruz biz buradan. Şimdi gelelim bu videonun konusuna. Otomobil var mı? 2020'nin yazında ciddi bir stok sıkıntısı yaşanmıştı. Buna bağlı olarak fiyatlarda aşırı derecede yükselme olmuştu. Hem kurdan dolayı sıfır araç fiyatları yükselmişti, hem de sıfır araç olmadığı için bayilerde maalesef fırsatçılar liste fiyatından belki 30 bin lira, belki 50 bin lira daha pahalıya araçları internete koydular. Ve maalesef tüketiciler de bunu almak zorunda kaldı. Yani araç ihtiyacı olanlar bulamadıkları için, sıfır araç bulamadıkları için bunu almak zorunda kaldılar. İkinci el fiyatları da buna bağlı olarak tırmandıkça tırmandı. Aralık ayı gibi düşüş başladı. Aralığın sonunda düşüşü ciddi bir şekilde hissettik. Şimdi geldik 2021'in 23 Ocağı'na. Bu videoyu çektiğim tarih tam budur arkadaşlar. 23 Ocak. Bayilerdeki son durumu aktarıyorum. Şu an hemen hemen bütün bayilerde istediğiniz aracı bulabilirsiniz. Önce 2020 modelleri söyleyeyim. 2020 model sayılı firmalarda kaldı. Özellikle kalan araçlar da biraz daha pahalı olan, mesela Skoda'da Superb gibi, işte Opel'de Insignia gibi biraz daha üst sınıf D sınıfı araçlar kaldı arkadaşlar. Yani o da fiyatına bağlı olarak tüketiciler maalesef tercih etmediği için onlar da sınırlı sayıda. 2020 model için ise şu an stoklarda yeterince araba var ve firmalar üretimi arttırdılar.
Çünkü 2020'nin sonunda ciddi bir talep olmuştu. Bir önceki videomuzda biz bunu detaylıca anlatmıştık. ODD verilerini söylemiştik. ODD verilerine göre 2015'ten 16-17 artarak yükseldi. 17'den sonra yarı yarıya yakın bir düşüş oldu. Yalnız 2020'de her şeye rağmen bu kadar fiyatların yükselmesine rağmen hem sıfır satışında hem ikinci el satışında bir yükselme görünüyor. Satış rakamları bize bunu söylüyor. Yani ODD verileri bize bunu söylüyor. Bundan dolayı firmalarda talebi karşılamak için hem de geçen seneki az üretimden dolayı bu sene üretimi arttırdı ve şu an hangi bayiye gitsek 2021 model araç bulabiliyoruz. Sadece işte Volkswagen gibi biraz daha böyle hem ülkemizde çok tutulan hem de ithal olan araçlarda, mesela Kore grubundan Kia'da olduğu gibi, yani bu araçlarda bazı modellerinde hala şu an yok ama sipariş alınıyor. Birkaç ay sonra aracı teslim alabilirsiniz. Yani şu an 2020 model sıkıntısı yok kesinlikle. Firmalar tıka basa araç doldu. Şimdi bundan dolayı da 2020 model kalan araçları gayet uyguna veriyorlar. Mesela Toyota'da ciddi bir kampanya var. Skoda'da ciddi bir kampanya var. Hatta bazı firmalarda sıfır faiz desteği de var. Citroen gibi, dediğimiz gibi Skoda gibi bazı marka modellerde sıfır faiz finansman desteği sunuyorlar. Bu da kredilerin bu kadar yüksek olduğu dönemde güzel bir cazibe diyebilirim. Şimdi biraz da kredilerden bahsedeyim ben size. Geçtiğimiz günlerde birkaç haber çıktı. Kredilerin düşeceğine dair, kredileri aşağı çekilmesi gerektiğine dair devlet büyüklerinden açıklamalar geldi. Krediler düşer mi? Düşer. Bu tüketiciye tabii yansır. Yalnız biliyorsunuz bizim ülke fırsatçı dolu. Yani kredi düştüğü an otomobil fiyatları da kesinlikle %10, %15 artacaktır. Bunu bilin. Hesabınızı buna göre yapın. Peki şimdi otomobil alınır mı alınmaz mı? Zamanı mı değil mi diye soran arkadaşlar için bir cevap vereyim. Eğer ki arkadaşlar sıfır araç almak istiyorsanız 2020 model araç bulabilirseniz kesinlikle alın. Şimdi geçtiğimiz videoda şöyle bir şey söylemiştim ben. 2021 modellerde indirim olacağını pek sanmıyorum işin gerçeği. İndirim ancak şu şekilde olur. Eğer ki devlet ÖTV'den vazgeçerse, ki gündemde de bu tarz haberler var işin gerçeği. Bir de kur aşağı düşerse 2020'den daha ucuza 21 model araçları alırız. Ama böyle şeyler olmazsa 2020'nin altında alacağımızı pek sanmıyorum işin gerçeği. Yani siz şu an bayide 2020 model araç bulursanız ve eğer ki sıfır faizli kredi desteği de bulursanız bence araç almaya bakın. Alırsanız kesinlikle cebinize yansıyacaktır. Artı olarak yansıyacaktır. Son fırsat aracı diye düşünüyorum ben bu araçları. Peki 2021 modeller ne olacak derseniz. Şimdi bu model için arkadaşlar biliyorsunuz son 3 videodur. Videonun altına da yorumda yazıyorsunuz. Hashtag almıyoruz kampanyası var. Bakın eğer ki bu kampanyayı büyütürsek, yani gerçekten otomobil satın almazsak Bir ÖTV indirimi gelebilir. Aslında biz araç almadığımız için ÖTV indirimi gelmeyecektir. Firmalar araç satamadığı için ÖTV indirimi gelecektir arkadaşlar. Yani bunu tekrar belirteyim. Yani bunun için bu kampanyaya destek vermek önemli. Videonun altına yorumda yazabilirsiniz. Hashtag almıyoruz kampanyası yapabilirsiniz. Yani biz böyle söylüyoruz ama ben bayilerle görüşüyorum. Yani bu hafta bütün bayileri gezdim neredeyse. Yani kıyamet gibi araç satılıyor ya. Deli gibi araç satılıyor. Yani evet, almayan bir kesim var ama ciddi şekilde alan da bir kesim var. Ben bunu anlamıyorum. Fiyat 300 bin lira diyorlar, 400 bin lira diyorlar. Yani hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. A sınıfı bir araç Kia Picanto kaç para olabilir ya? 150 bin liraya A sınıfı araç alınır mı? Ama alınıyor maalesef. B sınıfı araçlar 200 bin lirayı geçti. C sınıfı araçlar 300 bin liraya dayandı. Ki C sınıfının %80 ÖTV dilimine girmeyen model kalmadı denecek kadar az. Yani biz kampanya yapalım diyoruz, almayalım diyoruz, almıyoruz, hashtag'i açalım diyoruz ama maalesef alan kesimde var. Eğer ki kampanya yayılır, almıyoruz kampanyası büyürse, firmalar araç satamazsa o zaman ÖTV indirimi olabilir ki daimi bir ÖTV indirimi olacağını sanmıyorum. Önceki videolarda bunu da söylemiştik. Belli şekilde ya 3 aylık bir kampanya olabilir ya da araç satmama sözüne bir ÖTV indirimi tarzında bir şey gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi ikinci eli söyleyelim. İkinci el fiyatlarında bakın sıfır araç için 2020 model bulursanız alın demiştim. 2021 model alacaksanız biraz erteleyebilirsiniz. Birkaç ay daha bekleyebilirsiniz. Yani kampanyalar olabilir dediğim gibi. Biraz daha sıfır araçlarda indirime girebilir. Ama 2020 buluyorsanız bence kesin almalısınız. İkinci elde ise eğer ki araç ihtiyacınız yoksa bence araç almayı biraz daha erteleyebilirsiniz. Yani 2-3 ay kadar daha erteleyebilirsiniz. En azından Şubat'ın sonunu, Mart'ın başını bir görmekte fayda vardır diye düşünüyorum. İkinci el araç almak için. Şimdi sıfır bayilerin durumunu ben size anlattım. Bayilerde araç çok dedik. Peki galerilere geçelim. İkinci el satış yapan galerilerde son durum nedir derseniz, galerilerde özellikle geçtiğimiz 1,5-2 ayda ciddi bir sinek avlama modu vardı. Yani pek çok galeri siftah yapmadan kapatıyordu. Özellikle bu hafta biraz kıpırdanma olmuş. Onun bilgisini aldık. Yani tabii ki eski satışlar gibi değil ama bir miktar ikinci elde satışların arttığını söylüyor galerici arkadaşlar. Ama tabii ki önceyle kıyasladığımızda yani ikinci el satışı durma noktasına geldi. Yani özellikle şu 1,5-2 aylık dönemde galericiler araç satamadı denecek kadar az araç sattı yani. İkinci eldeki bu araç almama olayı, biraz daha erteleme olayı fiyatlara da yansıdı tabii. Fark ediyorsunuzdur, ikinci el fiyatları düştü. Yalnız gene çok pahalı. Yani ben düştü diyorum ama uygun anlamında söylemiyorum.
Örnek vereyim, 2010 model Fiesta'ya insanlar 100 bin lira para istiyorlar ya. 100 bin lira az bir para değil. Ve 10 yaşında B sınıfı boş paket bir araca yani 100 bin lira vermek bence büyük sıkıntı ya. Gerçekten problem. İnşallah fiyatlar çok daha aşağılara düşer. İnşallah bizim ülkemizde de asgari ücretli çalışan çok rahatlıkla sıfır araç alır. Yani ikinci el araç demiyorum arkadaşlar. Yani ben bunları söylüyorum ama arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Biz kendimize kötü, gelişmemiş ülkeleri örnek almamalıyız bence. Gelişmiş ülkeleri, yani bir yarıştaysak önümüzdeki sporcuyu hedef almalıyız. Birinciyi hedef almalıyız ki biz daha başarılı olalım, daha iyi şeyler yapalım. Yani gelişmiş ülkelere baktığımızda orada çalışan bir asgari ücretli kendi birikimiyle, birkaç yıllık birikimiyle ikinci el bir kaliteli bir aracı rahatlıkla alabiliyor. Yani B sınıfı araçlardan bahsetmiyorum kesinlikle. Daha üst model C sınıfı, D sınıfı araçlar alabiliyor. Yani biliyorsunuz benim şu an kullandığım aracın Amerika'daki satış fiyatı 19.000 dolarla 25.000 dolar arasında, yani motor ve donanım seçeneğine göre değişiyor ki orada benim bindiğim 1.6 atmosferik LPG'li motor yok dahi. Yani bu eski nesil teknoloji yok bile. Diğer firmalarda da öyle. Mesela Kia grubunda öyle büyük arabalar var ki yani hatta bize de Sorento gelebilir Mart ayında. Sorento var. Sorento'dan çok daha büyük iki model aracı daha var ve araçlar minimum 2.4 litrelik motor hacmine sahip ve fiyatları 23 bin, 27 bin dolar civarlarında. Ya 27 bin dolar da asgari ücretliyi hadi 1500 dolar diye hesaplarsak, yani birim bazında düşünürsek gerçekten orada yaşayan insanlar otomobile çok daha rahat erişebiliyorlar. Umarım bizim ülkemizde böyle olur. Yani bir zaman gelir ki biz de gönlümüzdeki aracı alırız. Gönlümüzdeki aracın gönlümüzdeki paketini alırız. Yani sadece ya biz şimdi araç alırken biliyorsunuz donanımdan dahi kısıyoruz. Yani bize gelen araçlar zaten yurt dışına göre biraz daha az donanıma sahip, az özelliğe sahip. Biz de alırken biraz daha donanım düşürüp yani baz paket, bazın biraz daha üst paketini satın alıyoruz. Maalesef bunlar çok iyi şeyler değil. Umarım biz de öyle güzel zamanlar yakalarız. O seviyeye geliriz. Herkes gönlündeki aracı alabilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bizi biliyorsunuz. Biz katıl butonunu aktif etmedik, etmeyeceğiz de. Yani bu işi para karşılığında yapmıyoruz. Firmalardan da para almıyoruz. İncelediğimiz otomobil incelemelerine de bakabilirsiniz. Aracın artısını ve eksisini söylüyoruz. Yani biz dobra dobra neyse onu söylüyoruz. Bu videoları da yetkili bayilerden ve galerici arkadaşlardan aldığımız bilgiyi size aktarıyoruz. Herhangi bir çevirme, evirme yapmadan ve araştırma yaparak size aktarıyoruz. Yani öyle kafamızdan uydurmuyoruz diğer kanallar gibi. Ben size ODD'nin verilerini söylüyorum. Ben size istatistikleri söylüyorum. TÜİK'in verilerini söylüyorum. Genel olarak hep gerçekçi verilerle konuşuyoruz. Bizi desteklerseniz, abone olursanız çok memnun kalırız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.